Herkese merhaba. Şu anda Servergazi bölgesindeyiz. Servergazi Mahallesi'nin en prestijli konutlarının bir tanesinin önündeyiz. Peki neresi burası? Tabii ki de Platin Konutları. Arakat satılık bir dairemiz için buradayız. Sitemiz üç bloktan oluşuyor. Ortak havuzu, açık havuzu, çocuk oyun parkı ve yemyeşil bir bahçesiyle beraber iki yüz on metrekare net kullanım alanına sahip harika bir daire. Komşuları zaten çok seçkin komşularınız. Bulunduğu konum itibariyle de son derece sakin, son derece kullanışlı bir alan. Birazdan izleyeceğiniz videoda da özelliklerini göreceksiniz. Detaylı bilgi için bizleri arayın.